Bakın avokadoyu budadık, budamaya çalıştık bir kısmını çünkü çok rüzgar var ve bu rüzgardan dolayı etrafa düşüp, çünkü çok e, yeni bir ağaç, on on beş yıl ancak, daha doğrusu sekiz yıl falandır, on on beş bile yoktur. Bu sebeple devrilme ihtimali çok yüksek. Burada çok büyük bir fırtına, e, olduğu zaman, ki oluyor, her zaman fırtınasız geçmez, fırtınası eksik olmayan bir yer. Bakın ağaç o kadar, e, kökü cılız ki yerinden oynuyordu biraz önce. Bu nedenle bu şekilde dayanaklar yaptık. Tabii budanması gereken diğer kısımları da Şubat ayında, normalde bu fırtına olmasaydı Şubat'a kadar bekletecektik. Ama şu anda bekletme şansımız olmadı. Bir kısmını en azından budadık.